Sarı Sokak 24 6. Evinde kedi var, bebek var. Hangi sokak? Evinde bebek var, bir de kedi var. Ha, tamam anladım. Peki hangi sokak? Saka Sokak, Sarı Sokak, 24 Sokak. Sarı Sokak ve 25 var ya orada park. Parkın önünde evindeyiz. 25. Ha. Tamam geliyorum. Bir kat çıkacaksınız. Oradayız. Tamam. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bip. Uy.
Ne sipariş verdin?
Ha?
Ne sipariş verdin?
Ay şekerim aradı. Benim bebeğim sevmeye geldi.
Ha, kim aradı?
Şekerim. Benim bebeğimi sevmeye geldi. Ha, karıştırayım şimdi. Dolly, aa şekerim geldi. Bebeğimi sevsin bana. Kim o? Benim. Ay işte bu benim kızım. Yani bebek. Bu kızım, bu benim kızım. Diğeri de odasında yatıyor. Benim iki tane kızım var. Korkmuyor, odasında yatıyor. Ben bir tek odaya korkuyorum ya. Gitmeye korkuyorum yani. İşte öyle falan yapıyorum yemek.